Sınava hazırlanan her öğrencinin mutlaka kullandığı platform. Net YouTube demez misin? Yani sınava hazırlanan her öğrenci en az bir kez YouTube'da ders dinlemiştir derim ben. Hatta hatta birçok öğrenci şu an bütün çalışma programını, planını YouTube üzerinden de yapabiliyor. Ya da sen mesela dershaneye, kursa gidiyorsundur, özel ders alıyorsundur. Ya da bazen bir planlama hizmeti alabiliyorsundur. Dışarıdan güdülenmeye de ihtiyaç vardır. Koçluk hizmeti alıyor olabilirsin. Ama net söyleyeceğimiz şeylerden biri de sınava hazırlanan her öğrencinin mutlaka kullandığı, hatta özellikle gelecekte kullanacağı şeylerden biri, net dediğimizde YouTube'dan önce ne gelecek biliyor musun? Dijital platform. Artık bu işin vazgeçilmezlerinden olacak. Ve içerisinde olduğum için de söyleyebilirim net bir şekilde kalitesiyle üç dört beş All Star. Hatta birazdan burada çok güzel bir soru çözeceğiz. Sana değer katacağını düşündüğüm bir soruyu çözeceğim. Ama öncesinde bir şeyden bahsedeceğim. Hocam reklam kokan hareketler diyeceksin. Söz bir iki saat olsaydı söylemezdim. Gerçekten yani bir iki gün olsaydı gerçekten burada anlatmaya değmeyebilirdi. Ama bir hafta boyunca tamamen ücretsiz ve kısıtlanmış bir ücretsizlik değil. Platformun etinden, sütünden, yağından ne var ne yoksa her şeyinden ücretsiz bir şekilde bir hafta kullanabilme şansın var. iki bin yirmi altı Y K S tayfasın. Ne yapacağını bilmiyorsun. Planlamayla ilgili sıkıntıların var. Neyi nereye yerleştireceğini hafta içerisinde değil mi? Çalışacaksın, haftanın bölümlerine ayırıyorsun. Dersleri koyacaksın bir yerlere. Bu planlamayı nasıl yapacağını bilmiyorsan, gerçekten doğru çalışıp çalışmadığının farkında değilsen, eksiklerini tespit edemiyorsan, senin kesinlikle belki de bir dijital platforma ihtiyacın vardır. Ve bunu git hadi gel alalım değil. Bir hafta dene, buna kendin karar ver diyorum. Şu an bir hafta deneyimleyebilmen için, bak hatta burada bir program üzerinden de göstereceğim. Notebook L M, yani gerçekten Google'ın efsane bir hizmeti arkadaş. Bu zihin haritası sözel derslerle ilgili inanılmaz bir taktik vereceğim ilerleyen videolarda size. Şimdi burada da size o zihin haritasını hazırladım. üç dört beş All Star T Y T Express kampına katılıp bir hafta boyunca ücretsiz bu platformu kullanacaksın arkadaş. Peki şimdi bunun aktivasyon kısmı falan var. Ben hiç oraya girmeyeceğim ama nasıl yapacağını soruyorsan, nasıl hocam bir hafta ücretsiz faydalanacağız? Açıklamaya bırakayım bir tane video. Fatih Hocam anlatıyor. Fatih Hocam'ın videosundaki adımları uygula, ücretsiz şekilde bir haftalık başlat. Tamam mı? Buranın en büyük farkını biliyor musun? İster o bir hafta sonrasında bu arada devam et, ister etme. Belki de sana faydalı değil. Sen belki buna adapte olamayan bir adamsın. O almazsın. Ama gerçekten adapte oldun, faydalı olabileceğini gördün. Bir şeylerin değiştiğini gördün bir haftada. Orada tercih senin zaten. Ama şunu söyleyeyim. Aktivasyonu yaptın, bitirdin ya. Bak burada açayım özellikle. Tamamen kişileştirilmiş bir kamp var arkadaş. Bir, senin düzeyine bakıyor bu. Değil mi? Dijital platforma girdin. Hadi gel bakalım. Ben elimdeki bu on bin öğrenciye hürra herkese aynı planlamayı veriyorum demiyor. Diyor ki bir dakika kardeş bir dur bakalım seni tanıyalım diyor. Senin düzeyini görüyor.
Düzeyini belirledikten sonra çalışma temponu öğreniyor. Sen hangi tempoyla çalışabileceksin arkadaş? Onu da bilmesi lazım. Değil mi? O çalışma temponun haricinde ne zamanların boş olacak? Hangi derslere ağırlık vereceğiz? Bunların hepsinin planlamasını yapıyor. T Y T Express kampını başlatıyor. sekiz hafta sürecek bu kamp. Bak bu arada o kampın özelliklerini de burada göstermiş olayım. sekiz hafta sürecek. İlk haftası ücretsiz olacak. Kamp başladı mı? Bir hafta denedin mi? Bak işte o zaman karar senin olacak ama yine benim bak önemli dokunacağım bazı noktalar var. Yayın içeriğinden bahsedeyim. Dijital içerik zaten malumun. Girdiğin an göreceksin. Ama bir haftanın sonunda ya ben kardeş satın alacağım bunu dediğin anda şurada gördüğün kutu var. Bu kutunun içerisinde sana hangi şey olursan sayısal eşit ağırlık fark etmez altmış iki tane fasikülü gönderiyorlar. Bu fasiküllerin toplam dokümanları ile birlikte baktığımızda yedi bin beş yüz sayfanın üstünde içerik var. Zaten sen zaten sınav sürecine kadar bunları bitirsen olay bitti yani. Sadece platforma girme bile, bunları çöz, o bile yeter artar. Platformun özelliklerinden biri de bu kitapların özelliklerinden biri de bir tane konu anlatım kitapları var. Her konu anlatım kitabın kendine ait, hani bizim ağız alışkanlığı vardır ya hep bilinen soru bankası. Burada farklı olarak üç dört beş All Star'da veri bankası diye bir şey var arkadaş. Buradaki veri bankasının yine ayrıntılarını Fatih Hocam zaten anlatıyor. İşte içerisindeki soru testlerin e, dağılımlarından bahsediyor. Altı tip soru testi vardır bizde diyor. Sıfır hata testi, ikiz hata testi. Yalnız burada özellikle ikiz hata testine ben birazcık değinmek istiyorum. Şimdi sen bir testi çözüyorsun. Dijital platformda o cevapları giriyorsun. Oraya girmen de çok önemli. Bir kere kendini teslim edeceksin oraya arkadaş. Teslim edersen faydasını alırsın. Ben teslim etmem hocam dedim mi zaten uzak dur. Edeceğim mi? Ha o zaman gel. Ettin ya kendini teslim. Girdin testin cevaplarını, bir tane soruyu yanlış yaptın. Tamam, bu sorunun çözümüne baktın, öğrendin. Ya bir daha gelirse yapabilir misin? Aynı soruyu sorsam muhtemelen yaparsın. Ya ikizini sorarsam, işte ikiz testi benim bu yüzden ikiz testler çok hoşuma gidiyor. O yapamadığın sorunun çok çok benzerini, aynı kazanımlarını içeren bir soruyu daha karşıma getir diyorsun. Şak, soru geliyor. Bakalım şimdi çöz. Çözebiliyorsan tamam. Biz bu kazanımı halletmişizdir. Biz bu soru tiplerini halletmişizdir deyip sonraki soru tiplerine zaten geçebilirsin diyeyim ben sana. İşte ödev takip sistemlerinden mi bahsedeyim? İşte denemelerinden mi bahsedeyim? Hatta bu denemelere ister yüz yüze ister dijital, nasıl istersen katılabiliyorsun. Benim sana tavsiyem arkadaş, bir hafta ücretsiz beleş bedava dediğimiz sistem var ya. Ya denemek bedava, her şeyle deneyebiliyorsun. Kısıtlama olmadığı için ben olsam senin yerine bir kez denerdim diyeyim. Hatta yine bu platformun içerisinden çok da güzel bir soru. Bakalım mı birlikte sorumuza? Biliyorum biraz uzattım, farkındayım ama gerçekten bunu soran arkadaşlar oluyordu. Ben yine de bir yönlendirmemi yapmış olayım. Tamamen tercihi sana bırakayım. Şimdi soru.
Bir kere bu soruya ben senin uğraşmanı çok isterim açıkçası. Uğraştıktan sonra ya da en azından yani kalemi kağıdı aldım belki eline denedin. Ya da en azından denemesen bile bir fikir. Ya şunu şöyle yapabilirdik falan filan. Okuyalım. Dedin, şimdi başlıyoruz. bir iki üç dört nokta nokta altmış dört ardışık sayma sayılarının tamamı. Tamamından bahsediyorum. Şekildeki yüz kutunun yerine her kutunun yerine bir tane sayı olacak biçimde yerleştirildiğinde elde edilen işlemin sonucu altmış üç faktöriyel olmaktadır. Gerçi altmış dört kutu da olsa e, bazıları boş kalıyor demek ki, kalanlarında pek önemi yok bizim için. Geç onu, orası çok önemli değil. Ben burayı dolduracağım. altmış dört tane sayımı getireceğim. Şak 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 koyacağım buraya. Cevap altmış üç faktöriyel gelecek. Komşu kutular arasındaki işlemlerden en sağdaki iki tanesi bölme. Dikkat et diyor, karıştırma diyor. Ben hepsine diyor çarpmayı bastım. En sağda iki tanesi bölme. Diğer tüm işlemler çarpma olduğuna göre sarı renkle gösterilen iki kutuya yerleştirecek sayıların toplamı en az kaçtır? birden altmış dörde kadar sayıları yerleştiriyorsun. En sondaki iki tane bölmenin olduğu yere neyi yerleştireceksin? Yerleştirebileceğin toplamı en az iki sayıya yerleştireceksin. Şimdi gönül ister şu. Hocam biri alayım, iki alayım, toplayayım, cevap üç olsun. Ama buraya yerleştirdiğin sayılarla sonrasında altmış üç faktöriyeli elde etme şansın yok. Tamam, şimdi sorunun çözümüne geçmeyelim. Ben sana başka bir şey anlatayım. Ne dersin? on faktöriyel dediğimde çok da uzun olmadığı için hepsini tek tek yazacağım arkadaşım. Burada göstermek istiyorum sana. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir de bir. Şimdi amacım şu. Ben buradaki sayılardan birini buradan çıkarıp altına bölüm olarak yazmak istiyorum. Tamam mı? Bak altıyı buradan sildim. Alt tarafa bölüm olarak yazdım. Normalde altı neredeydi? Yukarıdaydı. Çarpım durumundaydı. Aşağıya bölüm durumuna geçti. Sence eşitliğin sol tarafı nasıl değiştirilmeli? Bir kere altı çarpanını bunun içinden sildiğin için aslında on faktöriyeli altıya bölmüş olmaz mısın? Yani on faktöriyel altıya bölündü. Değeri böyle değişti. Ama kalkıp o sayıyı oradan alıp aşağıya yazmak demek aynı sayıya bir daha bölmek demektir. Hem yukarıdan aldın, alarak o sayıyı altıya bölmüş oldun. Sonrasında yeni bir altı olarak da düşünebilirsin bunu ya da yukarıdakini aşağıya taşıdığında aslında altı çarpı altıya on faktöriyeli bölmüş oldun. Burayı anlamadan diğer tarafa geçme. Burası önemli nokta. Şimdi aslında yapılan işlem ne? Diyelim ki ben buradan sekizi almam demek bu on faktöriyeli sekize bölmem demektir. Onu alıp aşağıya yazmam demek o on faktöriyeli sekizin karesine bölmem demektir. Peki soruyla alakası. Normal şartlarda biz bir, iki, üç, dört nokta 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 altmış dörde kadar sayıların çarpımını yazmış olsaydık cevap neye eşit olurdu? altmış dört faktöriyele eşit olurdu. Peki buradan yola çıkarak ben bunlardan sadece iki tanesini bölüm olarak yazacağım. Hangi ikisi kardeş? Bilmiyoruz değil mi hocam? İşte orada şöyle bir cevap vereyim ben sana. Hocam bunun içinde bir tane x var. Bunun içinde bir tane y var. Ben o iki taneyi önce x'i sildim buradan.
Aşağıya nasıl geçirdim? Bölüm olarak geçirdim. Burada yapılan, yapılması gereken işlemi tarif etmişti ya. Bu hamleyi burada yapıyorum. Peki karşı taraf nasıl değişmişti? Hatırla yukarıdan. Ha hocam altmış dört faktöriyeli aslında biz x kareye bölmüş olduk. Yukarıdan x'i silip aşağıya bölüm olarak yazınca. Aynı şekilde y'yi buradan hangi iki sayı bilmiyorum ya, silip aşağıya bölüm olarak yazmam demek aslında altmış dört faktöriyeli neye bölmem demektir? Y kareye bölmem demektir. Bence soru burada bitti ama devam. altmış dört faktöriyel bölü x kare çarpı y karedir şuradaki işlem benim için. Ve bunun da cevabı neye eşitmiş? altmış üç faktöriyele eşitmiş. Tabii ki şuradaki ifadeyi düzenlersem altmış dört çarpı altmış üç faktöriyel altmış pardon altmış dört gitmez tabii ki. Ne gitti? altmış üç faktöriyeller gitti. İçler dışlar çarpımı yaptım. X kare çarpı y karenin cevabı ne gelmiş oldu? altmış dört gelmiş oldu. Şimdi bir daha düşünelim. Hocam bu ifade düzenlenebilir mi? Düzenlenebilir. X çarpı y'nin karesi eşittir altmış dört. Hangi sayının karesi altmış dört? X çarpı y ya artı sekizdir ya da eksi sekizdir ama eksi sekizin üstüne hemen kapatıyorum. Çünkü elimdeki sayıların zaten her biri birer sayma sayısıydı. Negatif gelme şansı yok. Peki döndük mü yine nereye biliyor musun? Temel kavramlar birinci derse. O kadar net. X çarpı y'nin cevabı net belli sabit sekiz. Biz x y yerine yazılacak sayıların toplamının en küçük en az değerini istiyoruz. Mesela yazıyorsun değil mi? bir çarpı sekiz ya da işte iki çarpı dört. Tabi bunların yer değiştirmiş halleri de kabulümüzdür. Fark etmez hangisi büyük hangisi küçük bilmediğim için söylüyorum bunu. X artı y'nin toplamı buradan dokuz olabilir. altı, altı, dokuz olabilir. Tabii ki bu toplamın alabileceği en küçük değer nedir? altıdır. İstediğini seçersin. Orası sana kalmış ama doğru cevabım x artı y'nin en küçük değeri için altıdır. Yani o sarı kutuların toplamı altı olabilir dedim. Noktayı vurdum. Güzel bir soruyu geride bıraktık ama gerçekten bence düşününce ilginç. Hani gerçekten bize bir şeyler katabileceğini, sana bir şeyler katabileceğini düşündüğüm güzel bir soruydu. Normalde biliyorsun bu videolar gececi tayfa yirmi üç kırk beş tayfasıydı ama böyle biraz önden erken paylaşayım istedim. Sonraki videolarda da yine dilerseniz bu videoları biraz daha erken ya da gececi tayfalara özel paylaşmaya devam ederiz diyeyim ben sana. Haydi bakalım. Daha farklı sorularda yeniden görüşmek dileğiyle. Takip etmeyi, yorum atmayı unutma. Hoş kal, hoşça kal.